Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta herkese iki tane kod göstereceğim. Arkadaşlar birisi uzağa şimşek çarp yanlış diyorum. Uzağa bol T N T atmak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkincisi şimşek çarptırma. Hemen geçelim. Normalde bu da böyle değil arkadaşlar yani. Ben el hareketi yaparak yapmak istiyorum arkadaşlar. El hareketi kodunu herkes biliyordur. Videoyu durdurup bakarsınız. Aa, kod bu arkadaşlar. El, el hareketi kodu bu. Yaptım neyse. Şimdi ilk summonu göstereyim. Bu da böyle mi? Bakalım yanlış herhalde ya. Neyse bunu sonra göstereceğim. Arkadaşlar bu net gerçek de. İyi izleyin. Normalde bunlar e, şey gidiyor arkadaşlar. Hayvanlara gidiyor bakın. Mesela uzakta hayvan var. Yanlış dedik yani. Şunu bakalım yani. Bakın izleyin. Oy, la bu creeper ne? Kodun ben yapmadım. Amına yapayım çeken bir şey tamamen. Hep güzel değilsen lan. Neyse boşver. Arkadaşlar. Ee, ilk şuradan bir komut bloğu almak istiyorum. Ben şuradan bir komut bloğu alayım da. Evet, bu böyle kardeşim. Sema. Şimdi bunu alıyoruz da. Yenile. Bir şalter alalım. Şimdi uçuruma hazırlı olun arkadaşlar. Atak buna işimiz yok. Ee, nerede lan bu? Basınç plakası mı yapsak acaba? Yok ya, biraz şalter. Şöyle. Şimdi videoyu ama şu şeyi kapatayım ilk önce şöyle rahat olsun. Geliyorum bekle. üç, iki, bir. Normalde Oo, bu ne ya? Oğlum çık la, bu ne? Telefon öldü bildiğiniz. Flap. Ben bu kodu T P'leyip de herkese şey yaparım ha. Ben size bu arada ben size İlk önce bir kod bile alayım arkadaşlar. Direkt vermeyeceğim. Kodu vermeyeceğim yani. Kodu vereceğim de. Şey için göstermek istiyorum. Kodu bu arkadaşlar. Videoyu durdurup bakarsınız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.